Saatlerimiz üçe on dört geçiyor. Yani şu saatte bile acaba insanlara yararlı ne yapabilirim? Hangi içerikler üretebilirim? Bundan sonra yürüyeceğim yollar nasıl olmalı diye düşünürken e, sanal asistanları arıyorum, arkadaşlarıma soruyorum, nasıl ilerleyebiliriz, neler yapabiliriz diye. Ta ki bu saate kadar da düşünmeye devam ettim. E, nasıl yapsam, ne etsem diye, yani bu dakikada bir şey düşünemiyorsun. Bir sürü video, bir sürü e, bilmem hashtaglerdir, yok açıklamalardır, mesaj metinleridir. Yani her şey, her şeyi düşünmek zorunda kalıyorsun. E şimdi işimize bakarsanız da hiç kolay bir iş değil. E bir yandan da emeğin hakkını da alman lazım. Yani emeğin hakkını da almadıktan sonra bir anlamı tabii ki kalmıyor. Aa, yeniyiz. Ee, Instagram'da tabii ki e, altı bin insan var ve hepsini buraya davet ettim. İçlerinden on tanesi daha buraya gelmedi yani. Onun için çok enteresan insanlar artık e, güvendiğim insanlar değil, arkadaşlarım güvendiğim arkadaşlarım değil. Hani bu devirde derler ya, babana bile güvenme. Ama ben doğru olsun, adil olsun, dürüstlükle ilerleyeyim diye elimden geleni yapıyorum. Bunu yaparken de beni şu anda kimler izliyorsa, dünyanın neresinde izliyorsanız sizden rica ediyorum. Bana hem destek olun. E, desteğiniz para olarak tabii ki değil. Ama desteğiniz mutlaka e, beğeniler, yorumlar, takipleriniz benim için çok önemli. Onun için e, bugünlerde beni yalnız bırakmamanızı temenni ederek hepinizi sevgiyle, saygıyla hürmetlerimi iletiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım açıklayıcı ve dürüst e, bir şekilde e, kendimi ifade edebilmişimdir. Umuyorum e, yarın ve diğerki günlerde veya şuradan bir sene sonra insanlar için çok güzel bir şeyler yapabileceğim bir hmm, hayat projesi çizebileceğim bir duruma gelmek istiyorum. Umarım bunu yıkalarım. Ee, umarım istediklerimi gerçekleştiririm. Hepimiz e, için e, elimden geleni yapmaya çalışırım diye düşünüyorum. Allah'ın izniyle inşallah. Sevgiler, tekrardan hürmetler diliyorum. İyi geceleriniz olsun.